Merhaba tiyatro severler, mizah tutkunları, nostalji aşıkları ve elbette Nostaljinin Sesi kanalımızın ve Facebook sayfalarımızın saygıdeğer takipçileri. Bugün sizi zamanda keyifli bir yolculuğa çıkarıp Türk tiyatro tarihinde iz bırakmış, kahkahalarla dolu ama aynı zamanda düşündüren bir efsaneyi konuşacağız. DEVEKUŞU KABARE. Hazır olun çünkü Türkiye'nin ilk kabare tiyatrosunun hikayesi sandığınızdan çok daha renkli ve esprili. Efendim, yıl bin dokuz yüz altmış yedi. Düşünün, Türkiye'de tiyatro sahnesinde farklı bir rüzgar esmeye başlıyor. Kimin öncülüğünde dersiniz? Türk mizahının usta kalemlerinden Haldun Taner'in. Ama o bu yola tek başına çıkmıyor tabii ki. Yanına kimleri alıyor? Daha o zamandan yıldızları parlayan, zekalarıyla adından söz ettiren iki genç yeteneği Zeki Alasya ve Metin Akpınar. Onlar aslında kendi gezginci tiyatroları için oyun istemek üzere Haldun Taner'e başvurmuşlar. İşte bu tanışma tarihe geçecek bir tiyatro topluluğunun fitilini ateşliyor. Haldun Taner, Ahmet Gülhan, Zeki Alasya ve Metin Akpınar dört ortak olarak DEVEKUŞU Kabare'yi kuruyorlar. Peki neden Deve Kuşu? Çok manidar, çok esprili bir nedeni var sevgili dinleyiciler. bin dokuz yüz altmışlı yılların Türkiye'sinde toplumun bazı tepkisizliklerine bir gönderme olarak, yani başı kuma gömen deve kuşu misali bir duruma ironik bir atıf olarak bu isim verilmiş. Hatta Haldun Taner'in yazdığı, Altan İrtel'in bestelediği Deve Kuşu amblem şarkısı bile var ki ne kadar da anlamlı sözleri var. Deve kuşu, deve kuşu, kanadın var yerdesin, hörgücün yok devesin, kumdan çıkmaz hiç başın, sen ne biçim nesnesin. Tam da toplumsal ve politik taşlamanın bir göstergesi. Topluluğun ilk oyunu Vatan Kurtaran Şaban oluyor. Kültür Müsteşarlığına atanan Şaban Efendi'nin etrafında dönen skeçlerden oluşan bu oyun, Sıra Selviler'deki Kulüp on ikide sahneleniyor ve büyük ilgi görüyor. Aslında Haldun Taner'in kabare tiyatrosu denemeleri daha bin dokuz yüz altmışların başında başlamış. Hatta bin dokuz yüz altmış ikide Bu Şehri İstanbul ki altmış iki adlı oyunu çok beğenilmişti. Yani temeller sağlam atılıyor. bin dokuz yüz altmış yedi ile bin dokuz yüz yetmiş sekiz dönemi DEVEKUŞU KABARE için adeta bir altın çağ. Vatan Kurtaran Şaban'dan sonra Nazım Hikmet, Orhan Veli, Aziz Nesin gibi ustaların yazılarından derlenen Şehri İstanbul ki bin dokuz yüz altmış sekiz sahneleniyor. Bu oyunla adlarını iyice duyuruyorlar ve tam üç yüz otuz yedi kez sahnelenerek bir rekora imza atıyorlar.
Düşünsenize, o yıllarda üç yüz otuz yedi kez aynı oyunu izleyiciyle buluşturmak ne büyük başarı. Sonra bin dokuz yüz yetmişte Haldun Taner ve Zeki Alasya'nın birlikte yazdığı Astronot Niyazi oyunu geliyor. Ay'a giden ilk Türk astronotu olan bir dolmuş şoförünün uzaydaki maceraları bu oyun da epey ses getiriyor. Batılı bir oyun denemesi de yapıyorlar. Boris Vian'ın Generallerin Beş Çayı bin dokuz yüz altmış dokuz ve Eugene Ionesco'nun Gergedan bin dokuz yüz yetmiş iki oyunlarını sahneliyorlar. Ancak bunlar seyirci ilgisi görmüyor. Yani çeviri işi pek tutmuyor. Olsun, kendi yazdıklarıyla fırtınalar estirmeye devam ediyorlar. Ha bu diyar, dün, bugün, aşkü sevda, dev aynası, yar bana bir eğlence, haneler gibi birbirinden başarılı oyunlar sahneye koyuyorlar. onuncu yıllarını ise sahneledikleri oyunların en çarpıcı bölümlerinden oluşan Çıktık Açık Alınla adlı oyunla kutluyorlar. Bu ilk on iki yıllık dönemde skeçlerin çoğunu Haldun Taner yazıyor. Zeki Alasya oyunculuğun yanı sıra yönetmenlik ve dekor işlerini üstleniyor, Ahmet Gülhan ise tiyatronun yöneticisi ve organizatörü olarak sahne arkasındaki kahraman oluyor. Ve elbette Metin Akpınar ve Zeki Alasya ikilisinin popülaritesi aldı başını gidiyor, salonlar dolup taşıyor. Öyle ki kabare tiyatrosu aslında küçük gruplarla oynanan bir tarz olmasına rağmen bu ikilinin hayranları salonları tıklım tıklım doldurunca yüz elli ile iki yüz kişilik salonlar yetersiz kalmaya başlıyor. İşte tam bu noktada bir vizyon ayrılığı yaşanıyor. Haldun Taner büyük salonlarda oyun oynanmasına karşı çıkıyor ve bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ahmet Gülhan ile birlikte Devekuşu Kabare'den ayrılıyor. Peki topluluk dağılıyor mu? Asla. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren yönetimi Zeki Alasya, Metin Akpınar ikilisi devralıyor ve topluluğu aynı isimle devam ettiriyorlar. Haldun Taner'in ayrılmasıyla kendi özgün üsluplarını daha da geliştiriyorlar. bin dokuz yüz yetmiş dokuz ve bin dokuz yüz seksende Umur Bugay'ın yazdığı reklamlar, kabare oyunuyla dans yönünden kendilerini geliştiriyorlar. İnsanlığın Lüzumu Yok, bin dokuz yüz seksen iki ise küçük kabare tarzı bir salonda sahnelenen son oyunları oluyor. Çünkü artık daha büyük kitlelere seslenmek istiyorlar. bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen iki sezonunda uluslararası sanat gösterileriyle bir araya gelip Büyük Kabare müzikalini gerçekleştiriyorlar. Bu müzikli güldürüde sahneye kimler çıkıyor dersiniz? Ajda Pekkan, Mazhar Fuat Özkan yani M F Ö, İstanbul Gelişim Orkestrası beş yıl önce on yıl sonra grubu şarkılarıyla eşlik ediyor.
Düşünün o şöleni. Altan Tekin koreografi yapıyor, Attila Özdemiroğlu müzikleriyle ruh katıyor. Artık bin beş yüz kişilik salonlar bile yetmez hale geliyor. bin dokuz yüz seksen üçte Beyoğlu, Beyoğlu, bin dokuz yüz seksen yedide Deliler gibi oyunlarla başarılarına devam ediyorlar. Ancak bu büyük salon sıkıntısı ve kadro kurma zorlukları nedeniyle bin dokuz yüz seksen yedide oyunlarına ara vermek zorunda kalıyorlar. Bir süre sessizlik ama DEVEKUŞU KABARE kolay pes etmez. bin dokuz yüz doksanda Şuna Buna Dokunduk oyunu ile tekrar sahneye dönüyorlar. Ancak o eski sıkıntılı koşullar devam ettiği için maalesef bin dokuz yüz doksan iki yılında bir efsane sessiz sedasız kapılarını kapatıyor. Peki geride ne bırakıyorlar? Koskoca bir miras. Bazı oyunları, örneğin Aşk Olsun, Beyoğlu Beyoğlu, Deliler, Dün Bugün, Reklamlar ve Yasaklar önce ses kaydı sonra video kaydı olarak yayınlanmış. Ancak bir de sansür kurbanı var, Geceler oyunu fazla müstehcen bulunduğu için tüm kayıtları imha edilmiş. Ne yazık ki o dönemin şartları böyleymiş. DEVEKUŞU Kabare'nin sahnesinden kimler gelip geçti dersiniz? Elbette Metin Akpınar ve Zeki Alasya başrolde ama onların yanı sıra Nevra Serezli, Ayşen Gruda, Sema Yunak, Selim Naşit Özcan, Ali Yalaz, Nezih Tuncay, Selma Sonat, Cihat Tamer, Demet Akbağ, Suat Sungur, Yonca Evcimik gibi birçok değerli oyuncu da bu efsanede yer almış. Sahnedeki kimya, diyaloglar, tiplemeler, unutulmaz anlara imza atmışlar ve sevindirici bir haberle bitirelim. Bu büyük tiyatro topluluğunun mirası bugün de yaşatılıyor. İstanbul Ataşehir'de iki bin yirmi dört yılında açılan Mustafa Saffet Kültür Merkezi'nde DEVEKUŞU Kabare'nin bin dokuz yüz altmış yedi ile bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında sahnelediği oyunların kostümleri, dekorları, yazılı ve görsel materyallerinin yer aldığı bir DEVEKUŞU KABARE Müzesi açılmış. Yani bu efsanenin izlerini sürmek isteyenler için harika bir durak. DEVEKUŞU KABARE sadece güldürmekle kalmadı, aynı zamanda düşündürdü, eleştirdi, topluma ayna tuttu. Kendi özgün üslubuyla kabare türünün Türkiye'deki en önemli temsilcilerinden oldu ve geniş bir izleyici kitlesini oyunlarına çekti. Bir sonraki nostalji sohbetimizde buluşuncaya dek tiyatroyla kalın, mizahla kalın, hoşça kalın.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, hatta mümkünse sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbetimize kadar hoşça kalın.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.